Bahar Şahin ile Dorukhan Toköz'ün aşk yaşadığı ortaya çıktı. Oyuncu Bahar Şahin'in Beşiktaşlı futbolcu Dorukhan Toköz ile aşk yaşadığı ortaya çıktı. Yayınladığı kare ile sürpriz birlikteliği belgeleyen Şahin kısa bir süre sonra gündem olan paylaşımını silerek Instagram hesabını dondurdu. Ünlü oyuncu Bahar Şahin paylaştığı fotoğrafla Beşiktaşlı futbolcu Dorukhan Toköz ile birlikteliğini ilan etti. Bir dönem Cenan Adıgüzel ve Reynmen lakaplı Yusuf Aktaş ile yaşadığı aşklarla gündeme gelen Şahin bu kez Toköz ile yer aldığı bu fotoğrafı Lovlandık notuyla Instagram hesabından yayınladı. yirmi dört yaşındaki oyuncu kısa bir süre sonra aşkı belgeleyen paylaşımını yayından kaldırdı ve Instagram hesabını kapattı. İkili konuyla ilgili henüz bir açıklama yapmadı. Hakkında bilinmeyenleri açıklayan Bahar Şahin hiçbir zaman oyunculuk hayali kurmadığını belirtmişti. Şahin konuyla ilgili oyuncu olmasaydım büyük ihtimalle anaokulu öğretmeni ya da iç mimar olurdum diye konuşmuştu. Ayrıca sosyal medya bağımlısı olduğunu söyleyen Bahar Şahin, Instagram olmadan yaşayamam ifadelerini kullanmıştı. Şimdi ise hesabını kapatmasıyla dikkat çekiyor. Öte yandan geçtiğimiz aylarda koronavirüs yenen Bahar Şahin, hastalığı atlattıktan sonra hastanelik olmuştu. Karın ağrısı şikayetiyle hastaneye kaldırılan Şahin'in yapılan testler sonucu yumurtalıklarından dolayı sorun yaşadığı ve operasyon geçireceği öğrenilmişti.